Merhabalar herkese, ben Mehmet Çoban. Kriptokoin için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki teknik görünümüne beraber bakacağız. İsterseniz hızlıca Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Ekranda Bitcoin dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi haftalık bazdaki grafikte dikkat çeken bir unsur var. Burası önemli. Zira parite dikkat ederseniz bir düşüş kanalı içerisinde hareketini devam ettiriyordu. Ancak bu içinde bulunduğumuz hafta Bitcoin dolar paritesi bu düşüş kanalının üzerine çıktı. Bunun üzerine çıkması zaman zaman analizlerimizde sık sık dile getiriyoruz. Bir düşüş trendinin ya da bir yükseliş trendinin aşağıya ya da yukarı kırılması, o düşüş trendinin ya da yükseliş trendinin üzerinde yapılacak kapanışlarla alakalı ve belli noktaların geçilmesiyle teyit alınır. Şimdi Bitcoin dolar paritesi için bu nokta 43.800-45.500 dolar bandı. Paritede bu seviyeler geçilmedikçe içinde bulunduğumuz, yani Bitcoin dolar paritesinin daha önce içinde bulunduğu bu düşüş trendinin yukarı doğru kırıldığının teyidini henüz alamayacağız anlamına geliyor. O zaman şu anda Bitcoin dolar paritesi için takip etmemiz gereken iki tane önemli unsur var. Bir tanesi bu düşüş kanalının 3 çizgisi. Yani bu hafta için 40.600-40.700 dolar seviyelerine denk geliyor bu düşüş trendinin direnç noktası. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar göreceğiz mi? Birincisi bu. Kapanışlar görmesi, hacimli kapanışlar görmemiz 43.800 ve 45.500 dolar bandındaki bu kritik direnç bölgesinin aşılmasını sağlayabilir. Bu gerçekleşirse paritenin ilk aşamada 48.600 dolar seviyesinde bulunan 50 haftalık hareketli ortalama seviyesine kadar bir hareketini tetikleyebilir, bir ivmelenmeyi tetikleyebilir. Ancak şimdi 48.600 seviyesi görülse bile Bitcoin dolar paritesi geçilmesi gereken, asıl geçilmesi gereken nokta 52.000 dolar seviyesi. Bu zamana kadar, yani bu seviyelere kadar olumlu senaryoda bu seviyelere kadar olan yukarı hareketleri biz tepki hareketi olarak nitelendireceğiz. Ancak gerçek anlamda bir yükseliş hareketinden yeniden 60.000 dolarlı seviyeleri, 70.000 dolarlı seviyeleri, hatta ve hatta 80.000 dolarlı seviyeleri telaffuz edebilmemiz için bu paritede Bitcoin dolar paritesinin 52.000 dolar seviyesini hacimli bir şekilde kırması ve üzerinde artık hacimli kapanışlar yapması lazım. Bu gerçekleşirse Bitcoin dolar paritesinde yeniden o çok konuşulan moda tabirle boğa piyasasını bahsedebiliriz. Ancak şu anda Bitcoin dolar paritesinde öncelikle geçilmesi gereken nokta 43.800-45.500 dolar bandı. Bu seviye geçilmezse ne olur? Bu seviye geçilmezse aslında bu trend çizgisinin ya bu düşüş kanalının üzerinde yapılacak kapanışlar pariteye moral verebilir. Ancak yukarı hareketlerin sınırlı olduğu ve direnç noktalarından satışlarla karşılaştığı bir seyir gözlemleyebiliriz Bitcoin dolar paritesinde. Şimdi geri çekilmelerde ise 39.600 ve 40.600 dolar bandı artık mihenk taşı konumunda. Son kale olarak adlandırdığımız bir bölge. Parite hatırlarsanız bundan önceki haftalarda 39.600 dolar seviyesindeki destek noktasını milimetrik bir şekilde test etti ve bu seviyeden tekrar yönünü yukarı çevirmiş gibi çevirdi.
Şimdi ise hala bu nokta önemli çünkü bu seviyenin altına gelinmesi paritede artık 31.000 32.000 dolarlı seviyelerin telaffuz edilmesinin neden olacak en temel etkenlerden bir tanesi konumunda. Şimdi MACD indikatörüne bakalım. MACD indikatöründe olumlu bir sinyal var. Kısmen de olsa olumlu bir sinyal var. Her ne kadar şu an sinyalin gücü, sinyalin içeriği negatif yönde olsa da maviyle gösterdiğimiz bu eğrinin kırmızıyla gösterdiğimiz eğriye tekrar kesme yönünde ufak da olsa bir hamlesi var. Şu da unutulmamalı. Parite yani MACD indikatörü tam 10 haftadır negatif yönde sinyal üretiyor Bitcoin dolar paritesinde. Bunun da pozitife dönmesi paritedeki yukarı hareketi canlandırabilecek etkiye sahip. İşte pozitife dönmesi için ise 43.800-45.500 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Özetlersek Bitcoin dolar paritesinde iki tane olumlu sinyal var. Ancak bu sinyallerin çok çok küçük olduğunu söylemekte fayda var. Bir tanesi bu yükseliş kanalının dışında fiyatların oluşması. Bir diğeri ise MACD indikatöründeki mavi çizginin kırmızı çizgiyi kesme yönünde ufak da olsa bir hamlesinin olması. Bu hamleler Bitcoin dolar paritesinin yukarı yönlü hareketlerin ufak da olsa sinyali olarak adlandırılabilir. Ancak tekrar üzerine basa basa söyleyelim, bir rahatlamadan bahsedebilmemiz için Bitcoin dolar paritesinin bu düşüş kanalının üzerindeki bir fiyatlamadan bahsedebilmemiz için paritenin 43.800 ve 45.500 dolar seviyesinin üzerinde artık kapanışlar görmemiz şart. Bir yükseliş trendinden bahsedebilmemiz için ise 52.000 dolar seviyesinin kırılması gerektiğinin altını bir kez daha çizelim ve Ethereum dolar paritesine geçelim. Ethereum dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği önümüzde açık. Şimdi haftalık bazdaki grafikte dikkat çeken bir unsur var. O da paritenin 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerinde tutulması. Hatırlarsanız özellikle 3500 dolar seviyesinin altına gelinmesiyle bizim beklentimiz 2900-3000 dolar seviyelerine kadar gerileyen bir Ethereum dolar paritesiydi. Bu seviyelerden bir tepki hareketi gelmesini bekliyorduk. Beklentilerimiz dahilinde bu seviyeden bir tepki hareketi geldi. Ancak tepki hareketinin devamı şu an için gelmedi. Yani parite hala düşüş kanalı içerisindeki hareketini devam ettiriyor. Bundan kurtulması için ilk aşamada 3500 dolar seviyesinin üzerine çıkmalı. Yani bu maviyle gösterdiğimiz yatay eskiden destek noktası olarak çalışan, şimdi direnç noktası olarak çalışan bu seviyenin üzerinde artık kapanışlar görmemiz lazım. Ancak paritedeki gerçek anlamda bir rahatlamadan bahsedebilmemiz için az önce Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi 3860 dolar seviyesinin üzerine çıkılması gerekiyor. Ve aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi şimdi 3860 dolar seviyesinin üzerine çıkılması durumunda 4400 dolar seviyelere kadar bir kademeli de olsa bir hareketlenme gözlemlenebilir ilk bir aşamada. Ancak aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi bunun bir trende bir yükseliş hareketine dönüşmesi için 4400 dolar seviyesinin 4400-4500 dolar seviyesinin üzerinde artık kapanışlar görmemiz şart Ethereum dolar paritesinde. Biliyorsunuz Ethereum dolar paritesinin bir özelliği var. Altcoin'lerin lideri konumunda. Yani bu paritede portföyünde bu parite bulundurmayan ancak Ethereum altcoin'lere ilgi duyan yatırımcıların bu paritedeki hareketi takip etmesinde fayda var. Çünkü tek başına bir etmen değil. Ancak altcoin'lerin yönünü belirlemesinde önemli bir kalem olarak gözüküyor Ethereum dolar paritesindeki hareketler.
3500 dolar seviyesinin altında kalınması durumunda yeniden şu anda 2996 dolar seviyesine denk geliyor. 50 haftalık hareketli ortalama bu seviyeye kadar bir geri çekilme riski var. Bu seviyenin altında ise 2700 dolar seviyesinde bir destek noktası var Ethereum dolar paritesinde. Özetlersek paritedeki düşüş eğilimi devam ediyor. Çünkü trend aşağı, ana trendimiz biliyorsunuz bizim videolarımızda, analizlerimizde asıl olan trendtir diyoruz. Trend bu bağlamda, bu sav altında Ethereum dolar paritesindeki ana trendin aşağı yönlü olduğunu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Yeni pozisyon açmak isteyen yatırımcıların en azından riski minimize etmesi açısından belirlenen noktaların kırılmasını beklemesinde fayda var gibi gözüküyor. XRP dolar paritesine bakalım isterseniz bir de. XRP dolar paritesinde yine haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi haftalık bazdaki grafikte dikkat çeken bir unsur var. O da yaklaşık 20 Aralık haftasında başlayan bir düşüş trendi. Ve bu düşüş trendinin direnç noktası 0.78 dolar seviyesine denk geliyor bu hafta. Bu seviye aynı zamanda bir yatay direnç noktası konumunda. Bu seviyenin üzerine çıkılması gerekiyor. Paritedeki bu 4 haftadır oluşan, hatta 5 haftadır oluşan bu düşüş trend çizgisinin satış baskısının azalması için bu gerçekleşirse ilk aşamada 0.85 dolar seviyelerine kadar bir hareketlenme gözlemleriz XRP dolar paritesinde. Burası bir yatay direnç noktası konumunda. Ancak bu seviyenin üzerinde de 0.92 dolar seviyesi var ki burası 50 haftalık hareketli ortalama seviyesine denk geliyor. Şimdi analizlerimizde zaman zaman dipnotlar veriyoruz, anekdotlar veriyoruz. Teknik analizde yani teknik analizi yapılan yatırım enstrümanlarının genelde 50 haftalık, yani 50 periyotluk, daha doğrusu hangi periyoda bakarsanız 50 periyotluk hareketli ortalamanın üzerinde çıktığı zaman yükseliş hareketi beklenir. Yani yatırım enstrümanlarının teknik analizi yapılan yatırım enstrümanı 50 periyotluk hareketli ortalama seviyesinin üzerinde olduğu zaman yükseliş yönünde yorumlar yapılabilir. Şu anda bu sebeple 0.92 dolar seviyesine denk geliyor. Yaklaşık olarak 50 periyotluk hareketli, 50 haftalık hareketli ortalama bu seviyenin de üzerine çıkması lazım. O zaman biz şu anda savımızı ilk önce 0.78 dolar seviyesi üzerine kuracağız. Bu seviyenin üzerine çıkılması parite üzerindeki satış baskısının bir azalmasına neden olabilir. Ancak bu seviyenin üzerine asıl geçilmesi gereken nokta 50 haftalık hareketli ortalama ki burası da 0.92 dolar seviyesi yapıyor. 0.78 dolar seviyesinin altında kalınması durumunda ise bu trend çizgisinin etkisi devam edecek. Parite ilk önce 0.70 ve 0.64 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme hareketi gözlemlenebilir. XRP dolar paritesinin Bitcoin ve Ethereum'dan farkı MACD indikatörünün pozitif yönde sinyal üretmeye başlaması. O sebeple bu hafta bu paritede yukarı yönlü denemelerin bir miktarda etkin olduğu bir görüntü izleyebiliriz, bir seyir izleyebiliriz gibi gözüküyor. Son olarak isterseniz Dogecoin'e bakalım. Dogecoin biliyorsunuz teknik ve temel göstergelerden daha fazla ünlü kişilerin, işte Elon Musk'tan bahsediyoruz tabii ki, attığı tweetlerle ya da yaptığı yorumlarla hareket eden bir kripto para.
O yüzden bu bağlamda bakmak lazım. Geçtiğimiz haftada, geçen haftada biliyorsunuz Elon Musk'ın attığı bir tweet vardı yanılmıyorsam. Bu tweetle beraber parite yaklaşık 0.21 dolar seviyesine kadar yükseldi. Ancak burada da teknik çalıştı. Zira 50 haftalık hareketli ortalama geçtiğimiz hafta gene bu seviyelere denk geliyordu. 0.21-22 dolar bandındaydı. Ve parite 50 haftalık hareketli ortalama ile resmen bir şekilde oldukça yaklaştı ve geçemedi. Tekrar yönünü aşağı çevirdi. Şimdi Dogecoin'de de aynı XRP dolar paritesinde olduğu gibi bir düşüş trendi vardı 25 Ekim'de başlayan bu kırmızı ile gösterdiğimiz. Bunun üzerine çıkıldı. Bu olumlu. Ancak 0.19 dolar seviyesine özellikle dikkat çekiyoruz biliyorsunuz Dogecoin'de ve yukarı hareketlerde bu seviyeyi kuvvetli direnç noktası olarak görüyorum. Geçtiğimiz hafta yani açıklanan bu olumlu habere rağmen yukarı hareketlerin sınırlı kaldı ve kapanışın 0.19 dolar seviyesinde bulunan direnç noktasının altında olması dikkat çekici. Yani parite güzel haberlerle beraber yukarı hareketini yapıyor ancak kapanışlar bu seviyenin altında oluyor. Burası önemli. O zaman Dogecoin'de biz şu anda takip etmemiz gereken ilk önce 0.19 dolar seviyesi, 0.19 dolar seviyesi. Bu seviyenin üzerine çıkması ve şu anda 0.22 dolar seviyesine denk gelen 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerine çıkmadıkça Dogecoin'deki hareketlerin aynı geçen hafta olduğu gibi sınırlı olması beklenebilir teknik anlamda. Eğer bu gerçekleşirse Dogecoin'de biz olumlu senaryoda 0.28 dolar seviyesine kadar teknik analizin bize gösterdiği bir trend, bir yükseliş hareketi, bir ivmelenme başlayabilir. Şimdi geri çekilmelerde ise 0.1592 dolar seviyesi son derece kritikti. Bir önceki hafta, yani tamamladığımız hafta değil, ondan bir önceki hafta bu seviyenin altında kritik bir kapanış oldu. Burası önemliydi. Dogecoin'in bu seviyenin altına gelmemesi, kapanış yapmaması gerekiyordu. Zira bu seviyenin altında kalması 0.0,91 dolar seviyelerine kadar Dogecoin'de bir geri çekilmeyi tetikleyebilecek öneme sahip gibi gözüküyor şu an için. O yüzden elinde Dogecoin bulunduran yatırımcıların 0.1592 dolar seviyesindeki yatay destek noktasını son derece takip etmesi lazım. Haftalık kapanışlar ciddi şekilde bir düşüş potansiyeli oluşturabilir, düşüş riski oluşturabilir Dogecoin'de. Yeni Dogecoin almak isteyen yatırımcıların ise 0.19 dolar ve 0.22 dolar seviyelerinin üzerinde kapanış görmesinde fayda var gibi gözüküyor. Çünkü şu anda Dogecoin'de bu seviyeler ciddi direnç noktaları konumunda. O beklenen, istenen, arzulanan yükselişlerin gelmesi için özellikle 0.19 hatta 0.22 dolar seviyesinde 50 haftalık hareketli ortalama seviyesine denk gelen 0.22 dolar seviyesinin üzerinde hacimli kapanışlar şart. Bunun dışındaki yükselişler direnç noktalarına satışlarla karşılaşma riskinin hayli yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafta Kriptokoin için hazırladığımız videoda yine Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki teknik grafiğine beraber baktık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.